Rüyada damar görmek ne anlama gelir? Rüyada damar hayırla yorumlanır. Rüyayı gören kişinin ailesi, akrabaları ve yakın çevresiyle sıkı ilişkiler içerisinde olduğuna işarettir. Birliğe, beraberliğe, dayanışmaya ve aile yardımlaşmasına işarettir. Rüyada damar görmek güzel dostluklara da delalet eder. Rüya sahibinin ailesi kadar yakın olan dostlarına işarettir. Bu kişilerle sağlam ve güzel dostlukları olduğuna da yorumlanır. Rüyada damardan kan alındığını görmek ise rüya sahibinin geçim sıkıntısı yaşayacağına delalet eder. Rüyada damar görmek, kişinin kendisinden yardım isteyen insanları geri çevirmeyeceğine, onlara elinden geldiği kadar yardım etmesine, rüya sahibinin bu sebeple girdiği ortamlarda hoşgörüyle karşılanacağına, sevileceğine delalet eder. Rüyada damardan kan aktığını görmek olumsuz olarak yorumlanır. Rüyada damarın şiştiğini görmek, rüya sahibinin kişisel bakımına önem veren bir kimseye delalet eder. Bu kişinin gittiği her mekanda dikkat çekeceğine de işarettir. Rüyada damar kesildiğini görmek ise mal kaybına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.